Merhaba. Bugün size yaklaşık 2 aydır 108 bölüm dizi izleyerek ve 3 film izleyerek bir video oluşturuyorum. İlk defa bir video için bu kadar uğraşacağım. Geniş Aile'yi tekrar izledim. Bence çok güzeldi. Ama senaryo yapısı ve hikayenin akışıyla beraber izlenir mi? Ne anlatmak istiyor ve anlatmak istediği şeyi ne kadar anlatabilmiş? Ondan bahsedeceğim size. İlk olarak 108 bölümün 20 bölümü alışma süreci ve ilk bölümü, ikinci bölümü izlerseniz zaten hikaye aşırı derecede nereye gideceği belli olmaz bir halde bırakılıyor. Senarist bu arada ilk bölümden son filme kadar hep aynı, Cüneyt İnay, ama senaristin bakış açısı yazdıkça daha da gelişiyor ve benim anladığım kadarıyla hikayedeki en çok reyting alan yerleri, yani Cevahir'in sürekli ortalığı karıştıran hallerini daha da yazma gereği duyuyor. İlk 20 bölüm dediğim gibi alışma süreci. Daha sonrasındaki 50 bölüm Şükufe'nin etrafında dönen ve Şükufe için her şeyi yapacak iki rakibi görüyoruz. Bundan sonraki bölümlerde, ki bence en güzeli bu, Zeynep karakterinin etrafında dönüyorlar ve Zeynep sadece Cevahir'e aşık olduğunu her bölüm söylüyor. Ama Cevahir'in güvenilmezliğinden dolayı onunla hiçbir zaman beraber olamıyor. Sonraki bölümlerde, son 15-20 bölümde aslında hikayeye yakışmayan dönüşümler oluyor. Bence finale götüren şeyler bu. Ondan bahsedeyim size. Zeynep bir anda ortadan kayboluyor. Belki dizi ekibiyle anlaşamıyor, bilmiyorum. Bir anda ortadan kayboluyor ve her şeyi, herkesi terk ediyor. Hatta abisi üzerinden senaryo devam ettirilmeye çalışılıyor. Bence çok yanlış. Kesinlikle böyle olmamalıydı. Ama böyle oluyor. Filmlere gelecek olursak, hele hele son 15 bölümde Azra Akın ve başka bir kişiyle hikayedeki kadın algısı değiştiriliyor. Ulaşılamaz kadın imajı hemen evlenen iki rakibin birbirlerine bacanak olmasına dönüşüyor. Bence saçma çünkü hikaye buna uygun değil. Ayrıca hikaye buna uygun olması için de alıştırılmadan direkt olarak kişiler evlendiriliyor. Film kısmına gelelim. 3 farklı film yapılıyor. Bu 3 farklı filmin açıkçası birincisinin bazı kısımları güzel. İkincisi tamamen çöp diyebileceğim bir film. Üçüncüsü yönetmenle senaristin aynı olduğu için bir uyum var. Ama karakterlerin çoğu daha yapmacık. Aslında hayati nokta şu. 3 farklı filmde de hikaye akışı bize bildirilmemiş. Yani dizinin finalinde evli kişiler görünürken filmin başında bundan bahsedilmiyor bile. Birinci filmde. İkinci filmde bahsedilmiyor. Bence bu çok saçma. Tamam, karakterler ikna edilmemiş olabilir. İşte Azra Akın bulunamamış olabilir. Veya Rasim Öztekin ikna edilememiş olabilir. Ama hikayede bunu yedirmek gerekir. Geniş Aile diye bir film izliyorsun. Ama aileden geriye 20 kişiyken 3 kişi kalmış. Sebebini öğrenmek gerekir diye düşünüyorum. Benim yorumlarım böyle. Bence filmin izlemeyin. Gerçekten filmleri izlemeye değmez. Üçüncü filmin bazı noktaları çok cringe. Aşırı derecede cringe. Geçişleri çok güzel evet film olarak ama hikaye olarak çok kötü. Çok basit. Bence diziyi hatırlamak, izlemek, eğlenmek istiyorsanız Şükufe'ye gittikten sonraki bölümleri izleyin. Zeynep'li olan bölümleri çok beğeneceksiniz gerçekten. Daha anlaşılır ve daha espri komedisi var. Anlık komediler var. Bence Zeynep'li olan bölümlerdeki herhangi bir bölüm en son yapılan 3 filmden daha komik. O yüzden hatırlamak istiyorsanız onları izleyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi seyirler.